He love me, he give me all his money. That Gucci Prada come be my sugar daddy.
9-0 oğlum, bugün bana bir şeyler oldu.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Seninle ben hiçbir zaman kardeş olmayacağız.
Kuzi.
İçeri girdiler. Neden girdiler? Gelsene.
Run.
Aa, ne güzel.
Ah, görüyor musun? Şapkam düştü.
Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin
Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Amanin amanin. Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çafçaflı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası.
I'm sagging my pants and I got a few bodies up under my belt. Ooh, bitch, I'm a big gangster. I turn around with this foreign love.
Diyorsun.
Diyorum.
Diyorsun. Evet diyorum.
Diyorsun.
Diyorum.
Diyorsun.
Diyorsun.
Evet diyorum. Diyorsun. Diyorsun.
Evet diyor.
Diyorsun.
Diyorum.
Baby, you're perfect for me. You are my gift from heaven. This is the greatest story of all times. We met like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine. Angel, I wake up and live my dreams endlessly. Crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going through that, that. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going through that, that. Always louder like there's
Ya sen kendini ne sanıyorsun ha? Dün yaptığın şey neydi? Çok adice.
Özgeciğim, ben de memnun değilim yaptığımdan. Ayrıca böyle bir durumda Asiye'yi terk edebileceğimi düşündüğün için kendini sorgulamalısın bence.
Ağlasa kim?
Selam aleyküm. Gözleri Toronto imparator. Balonu 80'de parabol. SS'de tombo.
Aybike. Bu taraftan yakışıklıyım değil mi?
Hı.
Bu taraftan?
Evet.
Demek ki neymiş? Kızım ben çok yakışıklıymışım ya.
Salak yemin
Do this every morning, every evening, I just straight back to sunrise.
Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. İyi bilirdik derler elbet ardımdan. Bundan büyük bir yalan yok.
Yaklaşmış.
Ne kadar güzelsiniz.
Güzel kız uzaklaşmış.
Fakat siz de kimsiniz?
Ben bir erkek meleğim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerimle.
Anketi. Kim akıl hastanesine düşebilir? Kim seri katil olabilir? Kim katille beraber kaçar? Kim ünlü olma potansiyeline sahip? Kim erkeklerin daha çok ilgisini çeker? Sokakta kalsak kimin evine gideriz?
But no, take me home, take me home where I belong.
Baby, let me see it. I just wanna eat it.
Sürekli peşimde dolaş.
Baby, let me see it. No, I really need it.
Kardeşime ne güzel kaynaşırız.
Doruk'un en çok sevdiğin repliği ne? Ömercik nasılsın?
Ömercik nasılsın?
Asiye'nin en çok sevdiğin repliği ne? Sizin 3 kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
3 kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Oğulcan'ın en çok sevdiğin repliği ne? I am the Oğulcan. I am the Oğulcan. I am the Oğulcan.
Melisa'nın en çok sevdiğin repliği ne? Çok lezzetli. Çok güzel olmuş. Of, eline sağlık. Çok güzel olmuş böyle. Eline sağlık. Of, börek var ya. Müthiş. Eline sağlık.
Aybike'nin en çok sevdiğin repliği ne? Kafanı gözünü kırarım senin ha.
Kafanı gözünü kırarım senin he.
Zekalılar.
Geri zekalı. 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 Geri zekalı.
Konu annen değil zaten geri zekalı baban.
Konu annen değil zaten geri zekalı baban.
Ömercik, oyundan çıkma vakti galiba ha?
Neden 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 derdim bedel bedel bedel.
Ya şu okulda olumsuz bir şey varsa o da harika ve şu iki pislik o kadar yani.
Ama bu tadını çıkaramayacağımız anlamına gelmiyor.
Kardeşlerim dizi favorileri çek. En sevdiğimiz erkek.
Bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bir maşallah.
En sevdiğimiz kız.
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara.
En sevdiğimiz çift.
Bak bana, ikimiz yan yana, can cana geliyor.
En komik bulduğumuz karakter.
O şimdi Cinderella, özünde sinsi.
En sevdiğimiz ikili BFF.
Olmaz, büyümez çiçeklerim.